Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih 23 Mart 2024 ve sizinle bir altcoin videosuyla daha karşınızdayım. Nedir bu altcoin? Bu altcoin Ontology coin arkadaşlar. Peki neden Ontology'yi seçtim? Durum ne? Olası düşüş veya yükseliş senaryolarında Ontology daha nereye kadar düşebilir? Nereye kadar çıkabilir? Hemen onunla ilgili verilerimize girelim. İlk başta Ontology'nin şöyle bir CoinMarketCap'te grafiğini göstermek istiyorum size. Bakın Ontology yaklaşık 13 Mayıs 2022'den bu yana bu bölgede ciddi şekilde akümüle oluyor. Uzun süre bir yerde akümüle olması fiyatın orayı kırdığı zaman güzel yükselişlere öncü olabilmesi anlamına geliyor. Ben daha önce bunu Chiliz gibi birçok coin'de görmüştüm. Market cap'ine baktığımız zaman ise şu an 240. sırada. Hani market cap kısmında da halen daha para girişine uygun bir noktada bulunuyor. O nedenle şu anda Ontology'yi ben arzda sınırlı bu arada. Yani arzda sınırsız olmadığı için şu an benim için alım için güzel bir bölgede gibi duruyor. Peki hocam Ontology'yi niçin alıyoruz? Durum ne? Bakın ben bunu zaten grupta da paylaşmıştım. Tekrar videosunu çekmek istedim. Bakın şurada şöyle 0.35 doların üstünde hafta kapatırsa artık aşağı bekleyelim. Burayı bir hafta kapatsın. Ondan sonra Ontology'ye giriş yapabiliriz demiştim ama şimdi bir de videosunu çekmek istedim. Çünkü güzel gördüğüm için bilgilenmenizi istiyorum. Arada kaynamasını istemedim. Şimdi bakın Ontology'yi görüyorsunuz. Benim bulut indikatörümü görüyorsunuz. Bulut indikatörümü sene 2021'den beri kıramayan Ontology en son burada Aralık 2023'te kırmayı denemişti. Kıramadı, geldi tekrar kıramadı, döndü, retest yaptı ve şu an burada tutunuyor. Haftayı burada kapatır ise, yani pazar gününe kadar burada kapatır ise şu an bizim için pozitif bir veri. Direkt şeye baktığımız zaman, hani direkt analiz kısmına baktığımız zaman şöyle şunu göstermek istiyorum. Bizim şeyimiz neredeydi? Bir dakika. Evet. Bakın. Şöyle hedeflerimizi koyabileceğimiz bir oluşum söz konusu. Bakın şöyle indikatörleri kapatalım. Hocam peki Ontology'de durum ne? Bakın Ontology'de şu an 0.35 direncimiz çok önemli. 0.35'in üstünde hafta kapatır isek bu bölgede o zaman biz Ontology için artık bu uzun süredir kırılamayan direncin kırılma aşamasında olduğunu ve kırıldığını, burada tutunduğu sürece yeni hedeflere arayışına girebileceğini düşünürüz. Peki hocam düşersek veya çıkarsak hedeflerimiz neresi? Hemen oraya gelelim. Bakın buradan 35 üstünde kapattık diyelim. İlk önce fincan kulbumuzun kulbu kadar bir yükseliş yapabiliriz. O da bize 0.48 dolarları hedefler. Yani ilk başta burada hafta kapattı diyelim. Buradan bir %35'lik bir yükseliş kısa orta vadede piyasanın, yani Bitcoin'in terse gitmediği durumda yapabilir. Fakat uzun vadede hedefi nedir hocam derseniz, uzun vade hedefi içinde bakın şöyle büyük derinliğimizi aldığımız zaman, fincanın derinliği kadar aldığımız zaman ise bize neresi çıkıyor? 0.70 dolar bölgesi bize hedef olarak gelmiş oluyor.
Yani buradan aldık. İlk hedefimiz 0.48. Bu bölgenin üstünde hafta kapatır ise, yani ilk önce şu kırmızı bölgemiz, şöyle işaretleyelim şurayı kırmızı olarak. Çünkü burası bizim ilk ciddi direnç bölgemiz 0.48-0.52 arası. Buranın üstünde hafta kapattı diyelim. Ondan sonra 0.70 dolar bölgesini düşünebiliriz. Yani normal şartlarda eğer siz burası gelirse önce bir kar almayı düşünebilirsiniz veya diyelim aldınız, buraya geldi. Elinizdeki malın yarısını burada satıp diğer yarısını da burada satarak devam edebilirsiniz. Peki hocam ya Bitcoin çökerse ve tam tersi durum gerçekleşirse her altcoin çöktüğü için bu da düşemez mi? Evet, düşebilir. O zaman nereden toplayacağız? O zaman işte aşağıda 0.26 bölgesinden ve 0.16 bölgesinden. Yani şu iki bölge, şöyle yanlarına yeşil koyalım. Bizim için aşağıdaki düşüşlerde ekleme yapacağımız noktalarda. Şimdi arkadaşlar vadeli kısımda eğer siz likit olmuyorsanız 2x, 1x, 3x açıyorsanız ve kademe kademe alış emirleri koyuyorsanız hiç sıkıntı yok. Ama gidip de tek buradan tüm paranızla tek noktadan all-in gidip kaldıraç girerseniz ve altına stop koymazsanız likit olursunuz, patlarsınız. Hocam ben stop koymuyorum, spotçuyum diyorsan yapacağın şey belli. Burada alacaksın bir miktar, düşer ise eğer ikinci miktarını burada ekleyeceksin, üçüncü miktarını 0.17'de ekleyeceksin. Sonra fiyatın yükselmesi için bekleyeceksin. Ya da hocam ben aşağı giderse artık yükseleceğini düşünmüyorum diyorsan bu kırmızı bölge altında, yani 0.30'un altına kırarsa zarar kes deyip stop edersin işlemini ve zarardan kurtulmuş olursun bu kısımda. Şimdi ben ontoloji için mesela ne yapmayı düşünüyorum? Bakın ben şimdi ontolojiye mesela buradan şöyle bir yakın vade göstermek istiyorum. Mesela şimdi ontolojiye ben bu kısımdan 4000 dolarlık bir long açacağım. Düşerse eğer, bakın mesela 0.26 gözüküyor ya likidasyonum. Oraya bir daha alış emri koyacağım. Üçüncü yere düşerse oraya da bir alış emri koyacağım ve önüme devam edeceğim. Yani ben de likidasyon olmayacak. Bakın şu an long emrimi açıyorum. Burada fiyatın devamını bekleyeceğim. Çünkü neden hocam düşüş ihtimalini düşünüyorsunuz? Normalde grafikte herhangi bir problem yok. Fakat şey kısmında bizim ki ben yine bugün şeyi anlatacağım. Bitcoin dolar, yani dolar dominansı kısmında şu bölge retestinde olduğu için hani aşağı kırmazsa ve yukarı gidersek %5 bölgesine, orada ben Bitcoin'in 57.000 dolar bölgesine gelmesini düşünüyorum. Orada için nakit bekletiyorum. 57.000 dolar bölgesine gelirse eğer mesela Bitcoin ne kadar düşüyor örnek veriyorum. Şöyle bakalım. Ya Bitcoin buradan 57.000 dolar bölgesine geldiği zaman işte bir %10, %15 düşebilir. Bitcoin'in %10, %15 düştüğü yerde altcoin'ler %25, %35, %40 düşebilir. Daha sert düştü diyelim. Maksimum %50, %55 gibi büyük fitiller atabilir. Ama ben Dediğim gibi ilk alımı bu bölgeden yaptım. İkinci alımı bu bölgeye bekleteceğim. Üçüncü, yani 0.25 ve 0.16 bölgelerinden de alımlarımı yapacağım. Bu şekilde de işlemimi takip edeceğim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım ontoloji bize güzel karlar verir diye umut ediyorum. Sizin düşünceleriniz neler? Sizce burada hafta kapatabilecek miyiz? Ontoloji güzel bir yerde mi? Sene 2022 Mayıs'tan beri yaptığı şu akümüle bölgesini sonunda kırıp yeni hedeflerine gidebilir miyiz? Bunu da burada da sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.